Şampiyon olduğu zaman Ankaragücü maçında, Fenerbahçe Ankaragücü maçında Trabzon'a çalışanların karşı listede olduğu bir mücadele yaşadık bugün. Ve onlar utanmadan buraya geldiler. Eğer onlar gerçek Fenerbahçeli ise bugün bu listelerde olmamaları ve buralara gelmemeleri lazımdı. Ama maalesef onlar Fenerbahçeli değil, günlük yaşayan insanlardı.
Lan siz buraya hangi yüzle geldiniz? Ankaragücü Trabzonspor maçında Sadri Şener'e sağa sola yağ çekmelerinizi ne çabuk unuttunuz. Burada nasıl karşıma çıkıyorsunuz? Nasıl gelirsin buraya?
Saçmalıyorsunuz başkan. Terbiyesizliğe gerek yok. Öyle bir şey olabilir mi? Ben dışarıda Fenerbahçe şike yapmamıştır diye hep söyledim. Buraya gelen arkadaşlarım da öyle.
Fenerbahçe'yi satanlar yönetime.